iki Aralık iki bin yirmi Salı günü Mehmet Ateş Usta'nın dükkanındayız. Uğraştığı makine eski Jawa. Eski Jawa, Jawa tamircilerinden piyasada bir Mehmet Usta kaldı. Başka da bunu tamir eden kalmadı. Buyur Mehmet Usta, bu Jawa'nın gelmişini geçmişini bir anlatıver bakalım. Tamir ediyorsun galiba.
Sayın hocam hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim.
Ben bin dokuz yüz altmış dokuz yılında köyden geldim. Bu mesleğe girdim. Bu Jawa mesleği oldum da bilerek girmedim yani. Bir tesadüf oldu. Eleman lazım mı dedik. Allah razı olsun ustamız Çetin Çıkla bize sahip çıktı. Motorcu olduk. Bir de Osman abimiz vardı. <clears throat> Aynı köylüymüşüz. on gün sonra tanıştık. Aynı iş yerindeyiz ama tabii ulaşım sıkıntısından şeyden birbirimize ısındık. O da bize sahip çıktı. Bayağı rezillik çektik ama mesleği terk etmedim yani. Köye gitmedim. Bu mesleğe devam ettim.
Kaç yıl oldu bu meslek?
elli.
elli yılı doldur.
elli yıldır bu işi yapıyoruz.
Yani e, antika oldu artık bu Jawa'larda, değil mi?
Evet, gerçekten çok zevkli bir iş. Çok tehlikeler atlattık, çok trafik kazaları atlattık. Ama çok zevkli bir iş. Hala da seviyorum mesleğimi. Allah razı olsun. Seven sayın arkadaşlar da beni terk etmez. Gelirler, paralı parasız işlerini yaparız. Helallaşırız, idare ediyoruz. Ama gerçekten şu sıralar parça durumu çok pahalı. Millet pek yüklenemiyor Jawa'ya. O durumdan boyacı pahalı, işçilik pahalı oluyor bu halde. Bu motor on beş milyarı geçti şu anda arkadaşlar.
Yani maliyeti sıfırdan toplaması on beş bin lirayı geçti.
Evet, evet. Satışınla falan yirmiyi buluyor ama güzel bir şey oluyor. Gerçekten de yakışıyor. Elime göz nuru gerekeni yapıyoruz.
Eskiden Jawa kullanma kullananlar, yani hava, havada, havada jet, karada Jawa derlerdi onu.
Evet, o zaman ağalar, beyler kullanıyordu. Geldiği zaman adam da şöyle bir kelli felli kişiler gelirdi. Yani bir değişik tarzdı. Parayı esirgemezdi. Benim malım güzel olsun. Ben köye gideyim. Benim ekmeğim suyum bundan çıkıyor. Benim atım eşeğim bu derdi Jawa'ya.
Yani at yerine kullanıldı diye.
Evet, evet.
Yük.
Dağlara çobanlar. Ondan sonra ne bileyim gari taksicilik yapanlar. Bunun üstünden ailesini geçindirenler vardı. Ama yıllardır bu motor hala söküyorsun, topluyorsun. Aynı Jawa acant oluyor abi.
Yani eskimez bir mal değil mi?
Yani bu fabrika bu fabrika nasıl yaptıysa Çekoslovaklardan herkes sebepleniyor. Ekmek yiyor. Allah razı olsun.
Yani bu Jawa yıllar yılı kullanılsa da e, artık hiçbir şey kaybetmiyor, erimiyor, çürümüyor, bozuluyor, bozuluyor ama yapılıyor.
Evet, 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 evet. Şimdi biz bunları bak şimdi biz bunları bir de şu şekil yapıyoruz. on iki volta çeviriyoruz.
Şu on iki volt şeyi galiba
Evet, o on iki volt bak. Bu şimdi her tarafı canlanıyor. Lambası şeyi daha çalıştırmadım.
çalıştı.
Benzin koyacağız buna. on iki volta çeviriyoruz. Sağda benzin sıkıntın kalıyor. Platin ayarı, şarj ayarı işi bitiyor.
Bitti yani. Otomatik platin oluyor.
Ha. Şimdi alüminyum jant takıyoruz. O da çürümeyi engelliyor. Bu arkadaş böyle istedi. Böyle yaptık.
Orijinal halinde istedi.
Evet, orijinal istedi.
Ama pek de güzel ya.
Ya, ne yapalım? Elimizden gerekeni.
Ceylan gibi aynı böyle. Eskiden mesela ovalarda bir Jawa sesi geldiği zaman hele üç buçukları vardır bunun çift silindirleri.
Evet, evet. Evet, çiftler bak bunlar çift silindir.
Bunlar çift silindirli öyle mi?
Bak bu motor kendi boyası daha fabrikadan çıktığı gibi boyası.
Orijinal boyası sayın izleyiciler, bakın bu orijinal Jawa altmış yedi.
Evet. Evet. Bu
Şu şeylerden belli değil mi?
bu seksen ikiden beri kendi motorumuz. altmış yedi.
altmış yedi model.
Evet.
Bak daha hala boyası üzerinde duruyor.
Evet. İçeride çok, dışarıda çok. Bu da çift silindir işte.
Bunlar çift silindirli Jawa. Şuradan bakıyorsunuz sayın izleyiciler.
Evet.
Çift silindirli bu. Tek silindirli Jawa.
Bu tek silindir. Evet.
Tek silindir.
Yani dışarıda da çok. Motor çok elimizde bak.
Dışarılara bakalım. Ya sen artık antika dükkanı gibi olmuş burası ya.
Evet.
Bu da beyaz. Çift silindirli bak.
Çift silindir.
Esas beyazlar çift silindirli oluyordu.
Evet.
Evet, çift silindirli.
Evet. Bu yetmiş dört model tek silindir.
Tek silindir. Bu da yetmiş dört model.
Evet.
Bunun boyası da temiz. Bunun boyanmış galiba bu sefer.
Evet, satılacak.
Efendim?
Satılık.
Yani.
Bizim meslek böyle.
Ee, Mehmet Usta. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil hocam.
Eskimez bir malın, kaliteli bir malın.
Tüm sevenlere selam. Allah razı olsun.
İyi günler.
Sağ ol. Size de iyi günler.
Çekimlere müsaade ediyorsunuz değil mi?
Evet.
YouTube'da yayınlanmasına.
Evet. Bizim için sıkıntı yok.
Tamam, teşekkür ederiz.
Zaten tanıyanımız da çok, Allah razı olsun.
Evet, görüşürüz.
Biz de teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sağ ol. Size de iyi günler.